Arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle ee, bugün sizlerle en sevdiğim on arkadaşım ve iki tane araba göstereceğim.
Öteki bana ver. Kırmızı.
Durun.
De, ben ne de ben
Ee, bu arabalar arkadaşım bana verdi. Bir, bir de şunu ver, göster.
ee, gelir. Bak. Bakın.
Dur dur şöyle şöyle. Kafanı tut. Evet, e, bu videoda hem en sevdiğim on arkadaşımı size derleyeceğim. E, başlayalım. bir. E, Ahmet Emir Özatike. Biliyorsunuz Ahmet Emir diye bir kanalı vardı.
An, anne şey yapıyor.
Biliyorsunuz, biliyor olabilirsiniz. E, iki Abdülkadir Güçlü. Dur yanlış söyledim. E, iki iki Aram, üç Abdülkadir, dört Tufa, ay Ahmet Emir, Ahmet Melih işte. E, altı Musa, yedi Serdar, sekiz Umut, dokuz Ahmet Melih, Ahmet Melih.
Ama ama mini şöyle mini de.
Ee, en sevdiğim kardeş olarak Efe. Ee, dokuz Arenç, on bak onu unuttum. Heh, Tufan. Tufan diye bir arkadaşım var. Ee, bir de
Çok fazla.
size bir şarkı yapacağım. Şaka maka motherfucker, şaka motherfucker, şaka motherfucker. Şunlarla bir tane komik bir hikaye de yer. Bunları göstereceğim.
E, evet işte bir şey. Bak.
Öyle şimdi sana bir şey göstereyim. Hikaye yapacağım. Bir tane daha araba getirsene bana Efe Bey. Bir tane araba getir. Koş. Küçük olsun ha. Oradan oradan. Şaka maka motherfucker, şaka motherfucker. Evet. Ee, bir de bir de bir de bir de. Yeni bir şarkı, bir şey şarkı yazmıştım. Çok eskiden. Daha yeni bir gün burada. Bunu arkadaşım yazmış sınıfta. Kimseye söyle dememişti.
Ay.
Ahmet Emir yazdım. Ben de yazayım dedim. İlk önce şu şeyi yapalım. Kapıyı kapat. Ferrari biliyorsunuz.
Bu da fiyayı. Bu da fiyayı.
Ay o değil. Şimdi Optimus Prime gel bu geliyor.
Bak bu da fiyayı.
Ferrari. Hmm, doğru daha iyi Ferrari. Çekil. Ne yapıyorsun o Bumblebee? İyiyim. Bob.
Bile bile. O da.
İyiyim. Sen sus.
Neden?
Çok ses yapıyorsun. Merhaba Bumblebee. Merhaba Bok. Lan bok değil.
<laughs>
Bok. Bok değil. Bok. Bok değil. Bok. Bok değil. Sen istedin. Bok dedim sana. Püf.
Neden buraya uçuyorsun? Aa, evet, komik bir şey oldu. Bak. Şaka maka motherfucker, şaka maka motherfucker. Ee, bir de
He.
en sevdiğim oyunlara bakalım bakalım. Beş tane var. Bir Call of Duty. Ma şu an bilgisayardakiler Call of Duty. Assassin's Creed.
Ama ama kurt dışarı. Kurt.
Wolf Team. Goley. Ee, sonuncusu ise
Ama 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 onu da tak tak de.
sonuncusu ise Five Nights Freddy dört. Değil üç. La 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 la.
Onu da tak tak de. Bu filmde tak tak de.
Wolf Team tak tak. Tak tak neyse. Silah oyunu. Evet, size bir şey. Oh,
Oh.
Bu neden söylediysem. Ee, arkadaşım demişti bana o, o videolar on dakika olsun. Ben de video on dakika yapmaya, yapmaya deneyeceğim. Çok komik olacak. Ha, şu şarkıyı söyleyeyim. Daha yeni bir gün. Burada hiç yaşım yok. Burası Matlı Survivor. Burada kahraman var. Flash, Batman, Maxwell. Burası eğlenceli ve güzel. Flash hızlı koşar. Batman süzülür. Maxwell mavi değil. Daha yeni bir gün. Ha. Open, open the motherfucker. La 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 la.
Araba ya, araba. Aa, o,
Oh bitch, get up the beach, get up bitch. E, Thug Life şarkıları söyleyelim. Oh bitch, get up the beach, get up the beach, get up.
the the beach, the beach, the ya, telefon şey ama telefon.
Sen söyle bakayım. Dur. Söyle. Bir daha söyle. Oh bitch.
Şey,
Telefon, telefon. Tamam, stop.
telefon.
<laughs> La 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 la. Oh bitch, get up the beach, get up the beach. Valla. Efe Eleven.
No, Bala, ve Ahmet. Bak, bakayım.
Heh, e, geçelim mobil oyunlara. Mobil oyunlara. Presence, Mortal Kombat beş, Mortal Kombat beş, Clash of Clans, Hayda. Neydi o oynadı? Ha, bir de Subway Surf. Evet, bunlar en sevdiğim iki telefon markası.
O, üç, uma,
Tahminen ay beş. L G, Nokia.
dört,
Bak, ananın kaş, ananın kaşları kara, babanın işi gücü para, ninenin telefonu Nokia.
dört, üç,
Nokia var, Samsung var, L G var.
Şu telefonu getirsene Efe.
Neden?
Getir.
Neden?
İşte bir şeye bakacağım. Koş hadi koş. İşte benim telefonum arkadaşlar.
Anne benim telefonum.
Şu Efe'nin telefonu. Efe'nin dedim. Benim eski telefonum. İçinde oyunlar var. Bu da benim eski şimdiki telefonum.
Ama bu benim, bu senin, bu benim.
Tamam öyle öyle. Şu an oynuyor benim. Şarjı bitti onun. La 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 Beach, get up the beach, get up the beach. Şu an göbeğimle sizi ittiriyorum.
Abi, baba,
Anladınız mı? La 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 la. Çok garip oldu. Telefonlarla oynarken Efe.
Bakın.
Efe.
Ah.
Efe.
Ah, bakın.
Oha nasıl yaptın lan? Bak kahvaltı yapmadım. Biraz da kahvaltı yapmadım. Çok acıktım.
Böyle yaptım. Böyle yaptım. Böyle oldu.
Televizyonumuza bakın. Hayvan gibi. Ee, şurada bir yazı var, onu göstermeyeceğim. İşte.
Ama işte.
Kapatalım.
Bir de bunu göster.
Size bir ilaç tanıtacağım. Ee, okuyamıyorum lan.
Bak. Bak.
Iramin Şarşı.
Bak bak bunu göstereceğiz.
Evet, telefon süper gibi kamerası var. Bu var, böyle bir ilaç var. Siz okursunuz. Acısınız ölür.
Bir de bunu göstereyim.
Bir de böyle bir ilaç.
Bir de bunu göstereyim. Bir de bunu göstereyim.
Of, beş La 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 la. Telefon kumandası hiç böyle hayvan gibi olur mu arkadaş? Kameraya sığmıyor lan. Ben İngilizce olsaydım videom nasıl başlardı? Dıt, bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben videoya yeni mi başlıyorum? Kafa gitti bende. E, bir de ben dalgınken ne yaptım az önce geçen söyledim ya. Evet, e, şimdi annem bana ekmek ve ekmek al dedi. Bir de çöp gönderdim. Çöpü atmadan markete girdim. Ekmeği aldım. Ee, sonra gittim gittim gittim. Ta evin kapısına kadar çöp getirdim. Sonra ekmeği kapıya astım. Gittim gittim çöpe attım. Bir baktım ekmek yok. Sonra koştum. Buldum o çocuğu, çocuk bir almış. Bir soktum yüzüne. Dişi kırıldı. Tabi bunların hepsi rüyamda olduğu için.
İnandınız mı lan? Evet arkadaşlar, son on dakikaya giriyoruz.
Yeah.
Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Heh, dur. Baştan arkadaşlarımı derleyeceğim. Bir. Ahmet Emir Özet iki. Dur. Dur, dur. Ahmet Emir. Abdülkadir. En sevdiklerimin arasında sırasını göre söylemeyeceğim. Erhan. Tufan, Serdar, Umut, Arınç, Ahmet Emir. Kaç oldu bilmiyorum. Daha bunlar var da. Bir sürü var. Evet arkadaşlar, on dakikaya girdik. on bir dakika, on beş dakika yapalım. Size bir tane daha şarkı söylemek istiyordum.
Balicia.
Böyle benim sevgimi göstereceğiz size.
İyi. Neden? O kim ya?
Kendine vur, bana vurma.
O onun. Evet.
Elin görünmez ki. Buradan görünür. Hop, hadi gel bay bay yapalım.
Bak ay.
Biz bir video oyunu silerken şöyle yapıyoruz.
Ay.
Hadi gel. Oyun, oyun siliyoruz, hadi gel.
Neden?
Bay bay.
Ay.
Ağzını aç. Götünü, götünü salla.
Aa.
Sallama lan, sallama. Evet arkadaşlar.
Neden?
Görüşmek üzere.
Neden? Neden?
İşte kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bu videonun altında sağda mı solda mı bilmiyorum, size bağlı. Size göre. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoya yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Tüm videolarımı beğen beğenmeyi unutmayın.
Fuşaka.
Görüşürüz.
Fuşaka.
Bye bye.